İslam aleminde zaten yani belirli günler vardır. Kandilidir, Ramazan vardır. Yani Müslümanlar için bir bayramdır aslında. Beraat Kandili için yani şöyle diyebiliriz. Müslümanların bu firakta olduğu günlerde Kur'an ve sünnet perdesi altında, yani bir çatı altında birleşmelerini temenni ediyorum inşallah. Beraat Kandili Ramazan ayının bir habercisidir. Rabbim bize yani bu hayırlı günde bizim nefsimizi terbiye etmemizi, korona musibeti vardır. Allah Teala o musibeti atlatmayı bize nasip eylesin. Zikir edilmesi lazım, dua edilmesi lazım. Yani dua müminin silahıdır. Beraat Kandili'nde çok çok Kur'an okumamız lazım. Çünkü Kur'an yani İslam ümmetinin vazgeçilmez bir kitabıdır, kutsal kitabıdır. Ramazan habercisi olduğundan çünkü Ramazan'da da Kur'an-ı Kerim inmiştir.
Berat Kandili kulun yalvarışını Yüce Mevla'ya sunacağı ve onun sonsuz affından, merhametinden, iyiliğinden bol bol yararlanacağı umut ve huzur gecesidir. Rabbim bu geceyi bizlere nasip etsin. Bu geceyi hayırla ve bereketle kılsın.
Bazı zaman ve mekanlar Allahu Teala Azze ve Celle'nin yanında değerlidir. Bu zaman ve mekanlardan bir tanesi de Beraat gecesidir. Berat gecesinin hepimizin günahlarına kefaret olması dileğiyle.
Beraat gecesi Ramazan'a bir ön hazırlıktır. Bunun için bu günlerimizde ve hatta bütün günlerimizde Allahu Teala tövbe ve istiğfarda bulunup Allah'ın rızasını almamız gerekir. Ve dileğimiz odur ki bütün İslam aleminin sünnet ve Kur'an altında toplanması gerekir.
Umudumuz şudur ki içinde bulduğumuz şu mübarek gecede zor günler geçirdiğimiz fakat gelecek adına umutla olduğumuz şu dönemlerde inşallah Allah-u Teala'nın izniyle yeniden bir uyanışa vesile olur. Berat Kandili Ramazan'dan önce bir haberdir. Onun için heyecanlıyız hepimiz. Bu dönemlerde camilere kapanıp bol bol ibadet etmek lazım. Zaten içinde bulduğumuz şu veba hastalıktan dolayı da ölümü göz önünde bulundurarak Allah-u Teala'ya bol bol ibadet etmek lazımdır.
Beraat gecesi demek Allahu Teala'nın kullarının günahlarını affedip cehennem azabından azat ettiği bir gecedir. Beraat demek af olmak demektir. Beraat demek azat olmak demektir. Rabbim bizleri bugün günahları bağışlanan ve cehennem azabından azat eden kullarından eylesin. Rabbim bizleri bu geceyi hayırla vesile kılsın. Bu gece çok dua etmeli, Allah-u Teala tövbe etmeli, istiğfar çekmeli. Salgın sürecinde şifa bulabilmesi için çok çok dua etmeleri lazım.
Beraat Kandili yıl içerisinde yapmış olduğumuz hatalarımızı, günahlarımızı Ramazan ayının öncesinde olan Şaban ayı içerisinde insanların Rabbine bağışlanma talebinde bulunmasıdır. Ve orada insanın yapmış olduğu günahlardan af dilemesi ve bir insanın yapmış olduğu günahlarından pişman olması, tövbe etmesi, istiğfar etmesi, Rabbinden Ramazan ayına temiz girmesi için bağışlama talebinde bulunmasıdır. Rabbinin inşallah Ramazan'a onu temiz koyması için, temiz kabul etmesi için bağışlama talebinin kabul edilmesidir. Hepimizin yapması gereken bu Beraat Kandili'nde Rabbine bağışlama talebinde bulunması ve bir sonraki Beraat Kandili'ne kadar bir öncekinde yaptığı günahların tövbe talebinde bulunmasıdır. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eder.
Beraat bağışlanma demektir. Beraat Şaban ayının 15. gecesidir. Ramazan ayının da müjdecisidir. Beraat gecesinde Peygamber Efendimiz dedi ki o günde kim yetişirse ibadet etsin. Gündüzleri oruç tutarak geceleri de camilerde ibadet ederek geçirsin o günü. O gün tövbe kapıları sonuna kadar Allahu Teala açır bize. İnşallah Allahu Teala bizi bağışlar. O gün herkesin hakkında hayırlısı olur.
Beraat Allah'ın bize lütfettiği yani her istediğinin dua ile vereceğinin bir işaretidir. Rabbim bizleri bugüne ulaştırdığı için Rabbim şükürler olsun. Bizi hakkıyla idrak etmeyi, dua etmeyi, hakkını vermeyi Allah bize nasip etsin. İnşallah Teala orucumuzu da tutar, duamızı da eder. İnşallah yarını güzel bir şekilde idrak edeceğiz.
Beraat bağışlanmak demektir. Rahmet kapılarının açıldığı gecedir. Allah'a af dilenme gecesidir. Tövbe etmek için, af dilenmek için bir gecedir. Tövbe etmemiz için Allahu Teala'nın en çok tövbelerimizi kabul ettiği bir gecedir. İnşallah bugünümüzü camide dua ederek, ailemizle beraber Kur'an okuyarak, dua ederek geçirmek istiyoruz inşallah. İnşallah bunu da yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Selamun Aleyküm.
Beraat gecesinde bolca tövbe, istiğfar etmemiz gerekiyor. Onun haricinde Beraat gecesi kurtuluşa ereceğimiz, beraat edeceğimiz gecedir. O gece sonsuz duayla inşallah Allah da bizi kurtuluşa erenlerden edecek. Onun haricinde bütün Müslüman aleminin Beraat gecesini kutluyorum. Bütün Müslümanlara hayırlar gelir inşallah.
Beraat, bağışlanmak demek. Şaban ayının 15 güncü gecesidir. Allah o gün bütün insanlara kapısını açır ve tövbe etmeleri için Ramazan ayının da müjdesidir.
Sabahları oruç tutarız, akşamlarda camide ibadetlerimizi yaparız. Beraat gecesinde bol bol tövbe ve ibadet etmeliyiz.
Berat Kandili, Berat'ın milletin, peygamberimizin ümmetinin beratıdır. Şaban'ın ayın içindedir. Ayın 15'inde Berat Kandili'dir. 3 gün oruç tutmamız lazım. Allah için, Şaban için. Artık Allah'ın müjdesi, Ramazan'ın müjdesisidir. İnşallah teravihlerimizi kılırız. Ama evde ama camilerde, onu da Allah'ın takdiridir bu hastalık. Üzerimizde kalkarsa biz bunun şeyimizi, teravihlerimizi kılacağız yani. İdrak edeceğiz. Allah'ın duası hangisi kabul oluyorsa Allah onu bizim üzerimizde nesip etsin. Koronavirüsün bitmesi için, Allah'ın rahmet vermesi için, Allah'a bize rahmet versin. Çok şükür ki biz bu peygamberin ümmetiyiz. Yalnız biz kendimiz, suç bizdendir. Herkes kendi kızına, ailesine, çocuğuna sahip çıkarsa inşallah bu hastalık da üzerimizde kalkar.
Berat Kandili, Allah Teala bu gece bütün alem İslam'a bu gece Allah'a yardım, günahımızı affetsin. Mesela hemen başta şunu söyleyeyim. Dünya bir imtihandır. Şu anda imtihandayız. Bu maske de bir imtihan. Senin konuştuğun kelime de imtihan. Her saniyemiz imtihandır. İki yol var. Bir Allah Teala diyor bunu men etmiş, bunu yapmayın. Şundan gidin. En başta mesela Peygamberimiz sünnetidir. Dinimizin bak en başta diyor kainatta en Allah'a imandır. Sonra namaz. Ve bu gece de bize şunu tavsiye ediyor. Ey mümin kardeşler, bu gece dua edin. En başta ben kendi şahsım şunu diyorum. Bütün bir Müslüman olarak, bir kardeşiniz olarak Ya Rabbim ilk önce bu musibeti başımızdan daf etsin. Bu gece dua edelim. Şu anda alem İslam'ın hali ortada. Yani dua edelim. Allah'tan ümidimizi kesmeyelim. Hiçbir zaman Müslüman ümitsiz olmaması lazım. Önümüzde Leylet-i Kadir gecesi var. Bütün bu geceler Üstad Beyzalman diyor. Hususen Şuhur Selase. 3 aylar. Başlatıyor Leylet-i Kadir'e gidiyor. 1'e 1000, 1'e 10.000, 1'e 30.000. Mesela nasıl yani bunu bir daha açıklayalım. 1'e 1000. Mesela şu anda ben bir çiftçiyim. Ben kendi şahsım, bunu veren Allah, şey koyan da Allah. Mülk de Allah'ın. Mesela ben bir ton 8 kilo arpa ektim. 60 ton arpa kaldırdım. Bu ne anlama geliyor? Allah'ın bereketidir. Ha, kul olarak da dua etsek 1000'e 10.000, 1000'e 30.000. Ha, bu gece sabaha kadar idrak etmemiz lazım. Bütün kardeşler. Bütün burada şöyle en son kelime şöyle şunu söyleyeyim. Allah Teala alemine hasen bizi birimizi beraber bağlasın. Devletimize, azanımıza, bayrağımıza sahip çıkalım. Kenetleme zamanı.
Bütün İslam'a hayırlı olsun. Önce Türkiye'ye Allahu Teala belalardan, kazalardan sitar etsin. Bütün bu İslam alemine Allahu Teala sitar et. Bu gece biz kendi şey için dua etti. Kendi için, bizim devlet için yani beladan, kazadan işte bizi Allahu Teala bizi muhafaza etsin. Ya Allah çok şükür Allahu Teala bir bela verir, bir de kaldırır. Allahu Teala bir insan yüzünden kaldırır. İnşallah bize rahmet versin. Elhamdülillah baran barı var nimette Xuda daima şükür elhamdülillah. Teala devleti star bike. Vera Müslümana, Müslüman birlik beraberlik olsun. Allahu Teala bizi affet.
Berat Kandili vesilesiyle öncelikle vatanımızı, milletimizi, bütün İslam aleminin Berat Kandili'ni kutluyorum. Bu Berat Kandili dilerim ki Allah'tan tüm hastalara şifa, bu virüsten kurtulmayı inşallah vesile olur. Allah dualarımızı kabul eder. Ya o gece genellikle hani ibadet yapmayı, zikir çekmeyi düşünüyorum. Hani ismi de üzerinde bütün günahlarımızda berat etmeyi Allah nasip etsin. Biz de bu tarz çalışmalarda ibadet yapmaya çalışacağız gücümüz yettiğince. Mübarek Balıklı Göl'deyiz zaten. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın mekanındayız. İnşallah Allah bütün günahlarımızı affeder. Ümmet-i Muhammed'e sağlıklı, huzurlu günler nasip eder inşallah.
Berat Kandili Ramazan bayramına geleceğimiz anlamına geliyor. Millete sağlıklı, mutluluk, huzur, sağlık versin ilk başta. Berat Kandili gecesi namaz kılıp dua etmek istiyorum. Tabii milletimize de söylüyorum bunu. Yani Allah'ı unutmamak lazım. Yani bazıları var işi yolunda gider, sonra iflas ettikten sonra da Allah'ı o zaman tanırlar. Yani gerek ki nereden geldiğini unutmamak lazım. Bunu ifade ediyor benim için. Tüm Müslüman aleminin, tüm milletin de Berat Kandili mübarek olsun diyorum.
Berat kurtuluş demek, yani benim duyduğum rivayete göre bir insanın o gece ömrü biçiliyormuş. Allah bize bu geceleri her zaman nasip eylesin. Daha mutlu, refah, sağlıklı, ülkemizi dış düşmanlardan, kötü insanların şerrinden korusun. Beraat gecesinin ibadetini tam bilmiyorum. Kaza namazlarını kılmak, Allah'tan af mağfiret dilemek. Sahabelerden biri Peygamber Efendimiz'e gitmiş, demiş ki, efendim demiş, bu gece Beraat gecesi, ben nasıl bir dua edeyim? Demiş Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Böyle de tekrar sormuş, demiş bunu yap. Tekrar sormuş. Üçüncü kez de demiş bu duayı yap, sana yeter demiş. Biz de Allah'tan af mağfiret diliyoruz. Allah ülkemizi düşman şerrinden korusun.
Beraat gecesinde yani kandilinde yapacaklarımı söyleyeyim. Abi yapacağım şeyler hani mevlid dedim, bir mevlid verelim yani. Hani lokum alıp dedim hani dağıtalım insanlara falan filan, hani o şekil düşündük. İşte böyle toplum olarak dedik bir daha Yasin Masin okuyalım, Yasin okutalım, hoca çağıralım dedik. Kendi aramızda ilahi falan söyleyelim dedik. İşte bu şekil abi bunları yani dedim yapalım. Bu ayda hani bugün de zikir çekmek, Yasin okumak, dua falan okumak güzel şeyler. Yani yapmak bayağı sevap abi, yani o yönden iyidir yani.
Ramazan'ın gelişi yaklaştığını gösteriyor. Mübarek gece dua edeceğiz. Ne bileyim, affedeceğiz, tövbe isteyeceğiz, tövbe istiğfar edeceğiz, namaz kılacağız, ibadet edeceğiz. Yani odur. Yarın akşam nasip olursa namazımızı kılacağız, dua edeceğiz. Gece kalkıp namazımızı tekrardan kılacağız inşallah nasip olursa. Diğer günde inşallah nasip olursa orucumuzu tutacağız. Af mağfiret dileyeceğiz, tövbe edeceğiz. Yanlış yolda inşallah Cenab-ı Allah'ın affı rahmeti çok, belki döneceğiz. Dualarımız inşallah kabul olur. Tövbe ederiz inşallah, doğru yoldan ayırmayacağız kendimizi. Biz şaşırmayacağız.
Tüm İslam alemine, tüm Müslümanlığa yarın kutlayacağımız Beraat Kandili'ni, Beraat bağışlanmak demektir. Herkese hayırlı, uğurlu, güzel günler getirmesini, dualarını kabul etmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ederim. Genelde camiler pandemi dolayısıyla biraz fazla talep görmüyor. Herkes yani bütün İslam alemi, bütün Müslümanlar evinde sabaha kadar en güzel şekilde ibadetlerini yapabilirler. Bağışlanma talep edebilirler, af dilemeyi talep edebilirler. Cenab-ı Allah inşallah hepsinin, herkesin duasını kabul eder.
İnsanların Allahü Teala'nın affettiği, bağışladığı gece. Büyüklerimizi ziyarete gidiyoruz, namaz kılıyoruz, camiye gidiyoruz, oruç tutuyoruz, bir de sahur veriyoruz.
Bildiğiniz gibi Yüce Allah bizleri kendisine ibadet edelim diye yaratmış. Bir ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu anlamda Yüce Allah'a ibadet etmek için birçok şeyi vesile kılmak gerekiyor. Yani gün ve geceleri. Yüce Allah'ın tabii ki Kur'an-ı Kerim'de önemini belirttiği gün ve geceler var. Mesela Leyletul Kadr bizatihi Yüce Allah tarafından belirtilmiştir. Ama aynı zamanda Peygamber Efendimiz tarafından da bazı gün ve gecelerin insanların beraatine, yani bağışlanmasına vesile olduğu belirtilmiştir. Bu gecelerden birisi de budur.
Bunu vesile kılıp Yüce Rabbimize ibadet etmemiz, esasen kendimizi bir öz eleştiriden geçirmemiz, tövbe ve istiğfarda bulunmamız ve bunu Yüce Allah'ı anarak, zikrederek anmamız önem arz ediyor. Bu vesileyle halkımızın da beraatini kutluyoruz. İnşallah Rabbim hayırlara vesile kılar, beraatimize vesile olur.
Beraat Kandili malum Şaban ayının 15. gecesi. Burada aslında günahların bir nevi bağışlanacağı mukadderat programının çizildiği bir akşam. Bu vesileyle Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Diyor ki gecenin son üçte ikilik bölümü kalınca diyor Cenab-ı Hak yeryüzü semasına iner ve şöyle der: yok mu bana dua eden, duasına cevap vereyim. Yok mu benden işte şifa isteyen, şifa ihsan edeyim. Yok mu benden şunu isteyen, yok mu benden bunu isteyen diye bu sabaha kadar devam eder. Dolayısıyla bu geceler fırsat geceleridir. Yani mübarek geceleri taat ile, ibadet ile, akrabalarımızın hal hatırını sormak ile, fakiri, yoksulu bir şekilde memnun etmek ile, onlara sadakalar ile, onlara güzel böyle hediyeler sunmak ile ve ibadet ile, belki de sabaha kadar ibadet ile geçirmek lazım. Çünkü belki o geceler birkaç yıllık ibadetin neticesini verecek mühim gecelerdir. Madem ki bir fırsat gecesi, güzel bir şekilde geçirmenin yollarını arayalım, Kur'an okuyalım. Her bir Kur'an harfine bire 10 sevap var mesela. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salavatlar getirelim, onu analım. Kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı kılalım. Dediğim gibi varsa etrafımızda yoksul fakir onları sevindirelim. Teberrular ile, sadakalar ile, yapacağımız bir yemek ile ya da vereceğimiz bir miktar para ile onları memnun etmeye çalışalım. Ki Cenab-ı Hak da bizden memnun olsun. Bu manada ben bu mübarek gecenin de hayırlara vesile olmasını, feyiz ve bereketlere vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Beraat Kandili aslında şöyle bir mübarek bir gece olarak sadece değil, bir arınma gecesi, insanların böyle senelerini değerlendirmesi, kalkıp gece ibadet etmeleri, Peygamber Aleyhisselam'ın, yani Hazreti Ayşe'den tarif edilen hadisten anladığımız üzere bir gece kalkıp Allah'a yalvarıp yakarması, arınması için kendine ve bütün insanlığa dua etmesi, onların arınması için ibadetlerde bulunması gereken bir gece olarak biliyoruz. Bu gecede de biz Müslümanlar olarak yani sadece bir geceye has değil, bütün gecelere örnek olsun diye, bir prototip olsun diye biz Müslümanlar kalkıp bu gecede ibadet eder, Allah'a yalvarır yakarırız.
Müslümanların hali için dua ederiz, birliği için dua ederiz, ümmet için dua ederiz. Böyle bir hedef ve gaye için Berat Kandili'ni kutluyoruz.
Beraat Kandili'nin öncelikle tüm İslam alemine hayırlar, bereketler getirmesini temenni ediyorum. Umarım bu mübarek günde İslam beldelerindeki gözyaşı ve kanların durması için birer kapı açılır İslam beldelerine. Beraat Kandili bizim acılarımızdan, dertlerimizden, borçlarımızdan kurtulmamız için birer vesiledir bizlere. Birer arınma kapısıdır, bağışlanma kapısıdır.
Bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun Berat Kandili. Yüce Rabbim berat ediyor yani. Yani yok kulum gel diyor. Ben yok mu benden isteyen diyor. Berat edeyim diyor. Yani affedeyim diyor.
Berat Kandili İslam alemine kutlu ve mübarek olsun. İnşallah huzurlu geçer bu sene. Namazımızla, niyazımızla, duamızla geçirmek istiyoruz.
Ramazan'ın habercisi olan Berat Kandili'ni bütün İslam ümmeti için tebrik ediyoruz inşallah. Berat Kandili bizim için af ve mağfireti andırmaktadır. Bugün de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize söylediği kadarıyla Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince insanların affedileceğini söylüyor. Bugün de affedilebilme temennisiyle bütün İslam ümmetinin Berat Kandili'ni tebrik ediyorum.
Derexê Xwedê yê da yê nexweş û yê xestaxane de yê yoğun bakımda Xwedê şefa xêrê bîne ji wan re. Xwedê huzûr û xweşiyê bide. Çi bêjî? Şeva me beraatê mübarek be ser xêrê be şimeta Muhammed hemîş kera. Xwedê sihet û afiyet bide. Xwedê xweşiyê bide ya Rabbi.
Berat gecemiz mübarek olsun. Bu gecede sabaha kadar ibadet yapsak çok iyi olur. Allah'a dua etsek, Yüce Allah diyor, yok mu benden mağfiret isteyen, yok mu benden şifa isteyen, yok mu benden dua isteyen? Bu gece çok mühimdir. Bu gecede rızıkların yazıldığı gecedir. Ölümlerin yazıldığı gecedir. Bu gecede akşam sabaha kadar, sabah namazına kadar ibadet etsek çok iyidir. Gündüz de orucumuzu tutsak daha da güzel olur.
Bu gece ümmetin beraatine vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Berat gecemiz mübarek olsun.
Beraat gecesi İslam alemi için çok önemli bir gece. Allah bu gecede Müslümanlara, müminlere şöyle buyuruyor. Bu gece benden dua isteyen yok mu? Yardım isteyen yok mu? Para isteyene para vereyim, şifa isteyene şifa vereyim diye. O yüzden bu geceyi ibadette, zikirle geçirmeliyiz. Bu vesileyle bütün İslam aleminin Beraat gecesini kutluyorum.